A P X beş diye fiyat olarak çok iyi duruyor. kırk üç bin iki yüz on beş. Yanlış hatırlamıyorsam A yüz birde binde mi ne bir yerde satışa çıkmıştı. yüz elli C C'lik. Tasarım olarak fena değil. Çoğu motosikleti bilmeden ilk defa görerek ilk bakış videosu çekiyorum ve tanıtım yapıyorum. Öneri değildir. Selamlar. Burada Volta'nın bir motosikleti var. A P X beş diye fiyat olarak çok iyi duruyor. kırk üç bin iki yüz on beş. Yanlış hatırlamıyorsam A yüz birde binde mi ne bir yerde satışa çıkmıştı. yüz elli C C'lik yedi nokta altı kilowatt sanırsam bir on iki beygir gibi bir şey oluyor. on nokta yedi Newton metre tork. Max hız doksan beş demişler. yüz yirmi bir kilo, yüz elli kilo max taşıma kapasitesi, on üç inç ön arka, disk ön arka, iki nokta sekiz yakıt tüketimi demişler. Yükseklikte de yedi yüz yetmiş sekiz oluyor sanırsam. Yok. Genişlikte yedi yüz yetmiş sekiz. Full L E D. iki yüz kırk milimetre ön disk, arka iki yüz yirmi milimetre diyorlar. Özel süspansiyon geometrisi. Yani çok ciddi bir özellik yazmamışlar buraya ama size şöyle göstereyim. Tasarım olarak fena değil. Yani baştan şunu söyleyeyim, ben fuarda burada çoğu motosikleti bilmeden ilk defa görerek ilk bakış videosu çekiyorum ve tanıtım yapıyorum. Öneri değildir. Sele, o güzel. Yumuşak etli sele duruyor. Ekran falan fena değil gibi. Küçükler, klasik Çinli izleri var. Şu tarz aynayı sevmiyorum. Evet, aynanın çerçevesi çok yüksek. Çok büyük yani çerçeve. Ben pek sevemiyorum bu aynaları. Yani yerli yerinde selektörümüz, uzun kısa far falan. Bir Çinli izleri görebiliyorsun buralarda. Bir tane U S B'miz var. Ha, iki U S B var. Güzel. Quick charge falan değil gibi ama şurada bir göz var. Telefon falan sığar ama açık bir göz. Su şişesi sığar yani büyük. Su şişesi de sığar yedi yüz ellilik. Sele açamadım. Sele kapalı şu an. Güzel. Günümüzün moda rengi var. Nardo gri. Şöyle bir oturayım üzerine. Ayaklarım çok rahat yere değiyor. Benim boyum biliyorsunuz bir yetmiş yedi. Bir N MAX tarzı. N MAX'lik bir havası var. Bak. Şu yekpare tek parça sele olmasını seviyorum. Kendimi iyice geriye attığımda bak benim ayaklarım buraya oldu abi. Ben şu an konforluyum. Depo burada anahtarla açılıyor herhalde depo. Burayı çevirince depo açılıyor mu bilemiyorum şu an. Hop, kapaması varmış şöyle bir. Fena değil. APEC diyor. Volta APEC. Ekran. E işte duran da ekranı var. Bir uzun cam gerekir buna. Hani sele bir rahat ya. Selede bir rahatlık var abi, güzel. Ayaklarım rahat yere değiyor. Şunu şu şekilde çapraz gelmesi de güzel. Çanta demiri, demir sağlam duruyor gerçekten. Bir sağlamlığı var demirin. Yani tasarım fena değil. APEC diyor. A P X, A P X beş diyor. Bir, yani bir ma- marka model karmaşası var burada. Ayarlı mı süspansiyon bakıyorum. Hop, ayarlı. Süspansiyon fena durmuyor aslında. Parlak, bir tık daha kalın olsa iyi, fena değil gibi ama dışarıdan bir güzelliği var. Şu tek parçayı değil mi? Şu, şu tarz seleyi ben daha çok seviyorum. Burada ben kendimi iyice geri atabiliyorum çünkü bacakları uzatma açısından daha iyi oluyor. Şöyle bir etrafında tam dur dönerek Bitiriyorum abi. Volta apec, A P X beş, her neyse bir yerde APEC bir yerde A P X yazıyor. Yani fiyat olarak bu nedir abi? kırk üç bin. Bedavanın bir üstüne veriyorsun resmen Voltacığım. Fiyat fena değil. Dediğim gibi ben hiçbir marka model önerisi yapmıyorum burada. Gördüğümü tanıtıyorum abi. Ne gördüysem onu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Volta standı da böyleydi. Görüşürüz.